İlk molayı verdik. Çankırı Çerkeş, fakirin dostu Köfteci Yusuf'ta güzel bir kahvaltı yaptık. Rotamız Kastamonu İhsan Gazi miydi? Aynen. Kastamonu İhsan Gazi. Fatih abinin yanına gidiyoruz. Nasıl?
Fatih abiyi severiz. Fatih abi Anadolu'nun bağrında yetişen ender insanlardan, sevdiğimiz büyüklerimizdendir. İki saat takılacağız. Sonra Allah bilir. Her an planlar değişebilir.
Karadeniz turumuzun ilk durağı Fatih abi.
Ya.
Burası neresi?
Burası Ilgaz.
İlk yakıt ikmalimizi Ilgaz'da yapıyoruz. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Yolculuk nasıl gidiyor?
Nasıl uyuyamadım?
Yolculuk nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor.
Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Et satıyorum abi.
Lan Ilgaz, mazot mu benzin mi koyuyor?
Mazot, mazot.
Gidiyoruz, yoldayız şimdi. Yolculuk devam ediyor şimdilik. Emre ödemeyi yapıyor.
Uykular yalan oldu, gençliğimde ziyan oldu. Geceler, geceler, zalım geceler.
Bu dağların ismi ne?
Ilgaz Dağları.
O zaman Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın.
Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın.
Bu kadar, bu kadar biliyoruz. Sonrası yok. Görüşürüz. Hadi, hadi ne çıktık tünelden.
Ne tünelmiş amına koduğum. Bolu Dağı'ndan büyük ha.
Aa, aa bak çam ağacı dediğim böyle olur.
Yaklaşık on yedi kilometre boyunca düz devam edin.
Sevduğumun evleri fraklidur frakli.
Frak ne demek?
Raklamak işte yani. Gol atmak. Topu ıstakaya şey topu deliğe sokmak.
Biz Emre ile iki, kaçta tanıştık? iki bin iki iki bin bir yıllarında tanıştık. Dilek Sabancı Anadolu Ticaret Meslek Lisesi'nde okuduk. Vallahi yaklaşık on yedi on sekiz yaşında tanıştık. kırk yaşındayız. Kaç yıllık arkadaşız?
yirmi iki yirmi üç sene.
Vallahi yirmi iki yirmi üç kemiksiz arkadaşlığımız var. Yaşlandık, çoluk çocuğa karıştık.
Şu an Kastamonu Ilgaz Tüneli'nden geçtik. İhsan Gazi ilçesine doğru seyir halinde devam etmekteyiz.
Hızımız yüz on kilometre.
Ve varış, varış otuz üç dakika.
Rakım, <laughs> rakım kaç?
Kalış kilometre kırk kilometre.
Vay, Erdoğan'ın Erdoğan'ın tünelleri Erdoğan, Erdoğan yolları yapmış reis.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan!
Reis buradan sana da selamünaleyküm. Bazen seviyoruz, bazen kızıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bunu paylaşmayız. Anı olarak kalır. Götümüz yemez. Yer mi? Kastamonu'ya girdik. İklim de değişti.
Hava bir anda kapandı.
Bitki örtüsü de değişti.
Evet.
Şöyle bir dedik mola verelim ya. Biraz da yorulduk. Bir sigara molası, bir çay molası.
Şeytan kulağına uysun. Yaş, yaş altmış üç, şimdiye kadar hata olmadı.
Çankırı'da birini vurdular.
Silah hatası inşallah şimdiden sonra olmaz yani.
Olmaz inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Ha, silah hatası şimdiye kadar olmadı.
Emre, Fatih abinle buluştun.
Efendim. Evet, mutluyum. Fatih abiye geldik. Kastamonu'ya yolumuz düştüğü zaman bizi misafir ediyor.
Her zaman, her zaman başımızın üstünde yeriniz var, her zaman.
Fatih abiyi de çekelim. Eyvallah, eyvallah.
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var. Kastamonu'da bir haneniz olduğunu unutmam.
Allah razı olsun Fatih abi.
Her zaman. Gel.
Fatih abi, bu araba kaç model?
Araba e, doksan dört model Kartal taksi. Ben bundan yem çeker bu.
Ama araba...
Yem çeker, saman çeker, ot çeker. Ondan sonra sadece bir şey çekmez, laf taşımaz.
Ey maşallah. Laf taşımaz.
Ay yavrum.
Ha, laf taşımaz.
Evet. Laf taşımaz.
Hiç.
Hiç.
Oraya gittin orada kalır. Oraya gittin orada kalır. Hiç.
Orada ölür.
Ha, orada ölür yani. O, orada bitmiştir.
Fatih abi hayvancılıkla uğraşıyor.
Hayvancılık yapıyoruz. İstanbul'a kurban götürüyoruz. Yeni Çamlıca Yetmeye çadır kuruyoruz.
Kastamonu'dan çıktık. Şimdi istikamet Tokat. Ee, Perşembe Yaylası'na yetişemeyeceğimiz için orayı dönüşe bıraktık. Tokat kebabı yemeye gidiyoruz. Şimdi aç değiliz ama acıkırız. Nereye gidiyoruz? Tokat'ta nereyi tavsiye etti Tokatlılar?
altı yüz evler Sultan Kebap.
Aynen. O şeyin ilk söyledikleri yer neresiydi?
Ee, Tohatlı arkadaşımın dediği yerde Ata Ocağı'na
Ata Ocağı, Ata Ocağı. Önce Ata Ocağı'nı tavsiye ettiler. Sonra Tokat'ta ömrünü geçirmiş başka bir arkadaşımıza sorduk. Kefil olduğunu söyledi. Sultan altı yüz evlerdeki Sultan Şubesi'ne gidiyoruz. Fatih abi bizi nasıl ağırladı?
güzel ağırladı. Mermi attık.
Kar, e,
Walther P seksen sekiz. Alman, Made in Germany. Walther P seksen sekiz.
ruhsatlı, ruhsatlı
Tabii vesikalı. Kendisinin taşıma ruhsatı var. Ee, ondan bize eşlik etti. Bizi güzel meskun mahallede, herkesten uzak bir yerde hedef diktik, hedef attık. Hedefleri de vurduk. Övünmek gibi olmasın ama vurduk.
vurduk, evet, vurduk. Keramet bizde mi?
Silahta.
Evet, kesinlikle. Tokat'ta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet. Rotamız normalde nereydi? Sultan'dı değil mi? Sultan mıydı oranın adı?
Evet.
Tokat merkezde Tokat kebabı yiyecektik. Ama yolumuzu uzattığı için Turhal'a geçmeye karar verdik. Hem de arkadaşlarımız da Turhal'daydı. Emre ile beraber güzel bir Tokat kebabı yemiş olduk. Oranın adı neydi?
Ee, Bahçe Restoran.
Bahçe Restoran.
Beğendik mi?
Beğendik.
Beğendik, evet.
Kuzu eti güzel. Patlıcanları da tazeydi. Patatesleri de çok güzeldi. Ee, şimdi de Kalaycık'ta e, Mustafa biraderimiz bize, Mustafa arkadaşımız bize mısır
İsmi, is, ismi.
Mısır kırıyor.
veriyor.
Dalından, organik.
Taze taze. Akşama yiyeceğiz.
Turhal tarlaları, mısır tarlası burası. Sağ olsun bu saatte bizim için uğraşıyor. Biz de tabii biraz yorulduk. İstirahate geçeceğiz. on dört saattir yoldayız. Muhtemelen sabah görüşürüz. Tokat.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın. İlk sabahımız.
Biz evet biz şu an neredeyiz kanka?
<laughs> Tokat, Turhal, bilmem ne.
Necip Necip Köyü, Necip Köyü. Kaldığımız ev şuradaki eski bir kooperatif köy evi. Evet, hava soğuk.
Değişik bir gece geçirdik. İlk günümüz nasıl geçti? Gece rahat ettin mi?
Ben uyudum.
Ben de uyudum sayılır. Biraz yerimi yadırgadım.
Ben uyudum.
Ama serin bir sabahtan hepinize merhaba.
Herkese merhaba.
İşte
İstikamet Tokat Merkez.
ya
Kalmışsa yağlı yiyeceğiz. Dün de Tokat kebabı yedik. Ee, oradan da istikamet nereydi birader?
Perşembe yaylası.
Evet. Tokat Merkez Çökeleğinoğlu yağlı.
Tokat, Tokat Merkez Çökeleğinoğlu'ndayız. Ne yiyoruz? Emre Emiroğlu yağlı yiyor. Ye bakayım Emre, yağlı nasıl yeniliyormuş göster bakayım. Ah. Hop, afiyet olsun. Yarasın tosunuma. <laughs>
Güzel.
Tavsiye eder misin?
Harika.
Kolesterolün varsa afiyet olsun.
Havan.
Ne yapıyorsun Emre?
Su dolduracağım. Kral.
Hadi buldum böyle.
Hayat Anadolu'da güzel.
Abi bunun P H değeri nedir?
P H derecesi en yüksek olandır. Dağdan gelen su.
Soğuk mu?
Soğuk. Ha buna insan bir musluk takar da bu su boşuna akmaz da. Su akar, Türk bakar.
Burada, burada yetkililere sesleniyorum. Bakıyoruz. Mert Silah Avbayi. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Süleyman Kaymak. Seni de andık buradan. Perşembe yaylasına giriş yaptık sayılır. Abi manzara müthiş. Biraz yorulduk ama. Emre, Emre sürüyor arabayı.
Ben yorulmadım ya. Bilakis hayat buldum bu, burada. Burayı çok sevdim. Yeşili sev, doğayı koru.
Burası güzel. Emre'nin sloganları bitmiyordu. Aa, bak deremiz burada. Bunlar Menderes'in. Evet. Tokat Yaylaya siz çökmüş. Abi böyle bir şey olamaz ya. Bir saat önce tişörtleydik. Şimdi montla üşüyoruz. Şehitlik. bin yüz beş yılına ait bir şehitlik. Danişment Mezarlığı. Burası da Perşembe Yaylası. Türk bayrakları. Emre beğendin mi?
Çok soğuk. Göt kesiyor göt.
Beğendin mi? <laughs>
Acayip soğuk. Sigaram ben mi içiyorum? Örözkar mı içiyor? <laughs> Nane mi lan bu ülke?
He?
Nane mi dikçe mi?
Isırgan da olabilir.
Isırgan mı? Naneye mi?
Isırgan, ısırgan.
Isırgan mı?
<laughs> Nane niyetine bir saldırsana.
Çam ağaçlarından bir tane çalasım geldi ya. Çok güzel değil mi çam ağacı ya?
Oğlum. Bakkalköy çingenesi amına koyayım. <laughs> Çam ağacı çalacağım diyor.
Güzel değil mi? Şu çamın resmini çekeceğim ya. Benim kollarım üşüyor lan.
Perşembe Yaylası. Hava sisli.
Perşembeyi de, Perşembe de vallahi çarşamba gibi duruyor yani.
Perşembe de Perşembe de.
Çok soğuk.
Yaylaya gelince ne yaparsın?
Çekiyor musun şu an? Kayıt alıyor mu?
Çekiyorum. Ha?
Yaylaya geldiğin zaman muhakkak içlik giymelisin.
İçlik.
İçlik içlik. Ya bedava ya.
Hı? Ha bakalım ya.
Yiyek mi lan? Canın çekiyor mu?
Valla karnım tok.
Mevsim salata, manda yoğurdu.
Al. Fiyat listesi böyle.
Çiğ fiyat, piş po. Benim, aa beni mi çekiyorsun? Şu an efendim
Niye burayı tercih ettin? Neredesin? Na, ne yiyoruz? Niye burayı tercih ettin? Bunu
şöyle e, Perşembe Yaylası, Perşembe Yaylası'ndayız.
çok yakınlaştırma. Çok yakınlaştırma.
E, burada sorduk esnaflara, Güleç ızgarada yiyin dedi. Bir de her yerde yiyebilirsiniz dediler. E, tabii tabii.
Esnaf birbirini tutuyor burada.
Esnaf birbirini tutuyor.
Rekabet yok.
Rekabet yok. Her ta- her şey e, ızgaracının restoranları dolu. Sadece bir bir yerde Steak House yazmışlar. Ona tutulduk biz.
<laughs>
Burası Nusret mi? A Q ya. Vallahi çok sinirlendim ya. Ha. Güleç ızgaraya tavsiye ettiler.
Oraya geldik.
Oraya geldik. Bakalım ne olur.
Fiyatlar ne abi?
Fiyatlar çok çok güzel. Ee, çiğ kuzu çiğ kilo sekiz yüz lira, pişmiş istersen bin lira. Ee, Tokat'ta Tokat'ta bizi tokatladılar.
Tokat'ta ne kadar? <laughs>
üç bin beş yüz liramızı aldılar. Daha doğrusu bir arkadaşımız ısmarladı sağ olsun.
Patlıcan ama yanında patlıcanı.
Patlıcan patlıcan vardı.
Patlıcan etten pahalıya geldi.
Bence de öyle oldu.
İçli sert.
Şu an gözümün önünde kuzunun pirzolalarını, kaburgalarını yarıyor. Orada kasap. Kalabalık restoran.
Acıktık mı?
Çıtırdan. Yeriz ama eti yeriz yani. Dönerken de Osmancık'ta yiyelim mi kuyu ısırık kebabı?
Oraya da bakacağız.
Bir bakacağız.
Ondan sonra bir de Anzer'de yeriz.
Anzer'de de et mi yiyeceğiz?
An <laughs> Ne yiyeceğiz?
<laughs> Anzer'de kuymak yiyelim, kuymak.
Tamam. Ne?
Ne? Herkese merhaba.
Sevdin mi köyümüzü?
Sevdim. Güzel. Yaylası da yakın. Çimleri güzel, otları güzel. Yılkı atları var orada. Bence o bir tanesi de katır. Ha. Mallar geliyor bu tarafa doğru. İçine bak bakayım kangal var mı?
Gelsene Emre. Yok oğlum köpek.
Koyunun içinde var diyor.
Ya koyunun içine, koyunun içinde de görmedim de içine girersen diyor.
Yok yok, koyun içinde yok.
Dalar.
Kangal mı var? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben Trabzonluyum. Bu arkadaş Hapanlı.
Hakan'dan kimlerden ya?
Çağır oğlum.
He.
Geziyoruz öyle ya.
Bunların bunlar bunlar kuzu gibi geldi bana sanki.
Arkadaş getirdim onu. Gezdiriyorum.
Çoğu kuzu bunların.
Anaş. Evet, bu, e, tohlu da var. Anaş.
Toklu da mı var? Ha. Bir kuzu ne kadar şimdi? İyi küçük bir kuzu.
on beş lira.
Osmancık'ta on lira.
Osmancık'tan alacaksın o zaman.
O zaman gidip buradan alacağım başka.
Evet. Konuşayım mı? Mısır harika. Bırak beni rahatla mısırımı yiyeyim ya. Çok güzelmiş la.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Ordu maceramız burada sona ermiş bulunmakta. İki gün geçirdik dağ evinde. Güzel geçti. Hafif serindi, bulutluydu. Ama olsun. Dediğimiz gibi Ordu'nun bulutlu havası da güzel. İstikametimiz şimdi buradan Ordu'ya geçeceğiz. Sonra Giresun, Trabzon. Çaykara'da bir arkadaşımız var. Ona uğrayacağız. Çaykara mıydı? Neresiydi Emre orası? Neresiydi? Çaykara mıydı?
Çaykara yolunda Cuma pazarına geçeceğiz.
Çaykara yolu, Cuma Pazarı. Emre de arabayı toparlıyor. Arkadaş çok derli toplu düzenli ya.
Her şey çok güzel.
Her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Manzara çok hoşumuza gitti. Hemen masamızı, sandalyemizi kurduk. Bir çay içelim dedik. Bir de çizi bisküvimiz vardı, onu yedik. Sağlığa zararlı ama sigaramızı da içtik yani.
Oluyor ama her şey çok güzel. Manzara, doğa harika.
Olmayan şey ne? Şu an sende olmuyor.
Stres yok bende şu an.
Değil mi?
Stres yok, trafik kaygısı yok. Eve yetişebilecek miyim?
İşi düşünmüyor.
İşi düşünmüyorum. Ee, yolda kalacak mıyız? Trafik olacak mı? Şuraya koşturmaca, moşturmaca hiçbir sıkıntımız yoksa. Yarın da yaylaya çıkarız Anzer'e. Orada amcam bize bir kuymak yapar.
Orada yaylada malları görürüz, çiçekleri görürüz. Ordu'da sincaplar gördük. İlkerlerin babasının fındıklarından böyle takır takır alıp kaçıyordu. Çok güzeldi. Bir tane tilki gördük dün Perşembe'ye çıkarken. Ben Tokat'ta bir şahinin resmini çektim.
Burada çok domuz varmış da. Çok karşılaşmadık.
Domuz mu?
Domuz çokmuş, karşılaşmadık.
Evet, domuz da çok diyor dedi, şimdi de karşılaşmadık. Dün sobayı yaktın. Yandık, haşlandık ya. <laughs> Haberim var bana pusi tutmuşlar, yüksek dağdan yollarımı kesmişler, üzerime kurşun sıkacakmışlar, gelin kayasından atacakmışlar, kardeşleri İstanbul'dan gelmiş.
Haberim var bana pusu tutmuşlar, yüksek dağdan yollarımı kesmişler, üzerime kurşun sıkacakmışlar, gelin kayasından atacakmışlar, kardeşleri İstanbul'dan gel.
Acayip güzelmiş.
İsmail Karataş, Haberim Var türküsü. Kaçkar'dan geliyorum, yaylalar aşağıyorum, on dörtlü mermisiyim, patladı. Daha orada, burada çocuğunu bezlemiş, boklu bezini atmış ya la ileride. Doğayı sev, yeşili koru.
Giresun Görele sahil pideye geldik. Burayı nereden bulduk? Karnımız da çok aç değildi ama bir de Giresun'da pide yiyelim dedik. Karışık pide söyledik. Emre Reis beğenmemiş. Eleştirilerini alalım Emre.
Ben daha önce iki sene evvel iki bin yirmi üç yılında görüyorum.
Kendini görüyor musun?
iki bin yirmi üç yılında ailemle birlikte geldiğimde
Bak.
sanırım kukul pide de yedik. Kukul pide çok lezzetliydi. Kıtır kıtırdı. Burada böyle hani fazla beklemedik ama hamuru çok kalındı. Kıtır kıtır etmedi, değil mi?
Sucuk da pideye yakışmıyor.
Sucuk pideye olmadı. Sucuk sanki ben beğenmedim açıkçası. Yani sadece açtım, doymak için yedim. Ayranı güzeldi. Hafif ılıktı. Soğuk değildi ayranı da. Hadi üç yüz elli lira ben görüyorum.
Akçaabat'ta köfte yiyebiliriz. Acıkırsak, tabii acıkmazsak yemeyeceğiz.
Bir de Anadolu insanının, böyle Karadeniz insanının esnaflığı falan şeydir, serttir. Evet abi söyle ne vardı sende falan. Hani ondan geçtik zaten. En azından e, beklentimizi biraz karşılasaydı. Beni hiç karşılamadı. Ben hiç memnun kalmadım.
Sahil pideye on üzerinden kaç puan verirsin?
Bir.
bir.
Ayran soğuktu. Şey, ayran sıcaktı.
Ya bir de bir de yapmayın. Abi fiş vermediler mi sanki?
Evet, fiş yok, mali değeri yoktur yazısı kağıdı verdi. Mehmet Şimşek.
Mehmet abi bu konuya bir el atalım mı?
Atalım aga.
Bizim bir tane mikrofonumuz var. Bir tane mikrofonumuz var. Onunla böyle sağlı sollu gidiyoruz. Zaten bunu da muhtemelen biz, bir de bizim yakınlarımız izleyeceği için çok önemli değil. Bir de deniyoruz ya. Bir yerde Dereköy var, Kaleköy var, Kadıköy var.
Yumurtalık.
Yumurtalık var, Zirve Tepesi neydi? Ne zirve?
Sivri sivri.
Sivritepe var.
Ali Osman Ulusoy gidiyor.
Ali Osman Ulusoy sana da selam. Bir tane Giresun havası patlatıyoruz. Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası. Görele'deki pide faciasından sonra midemizden özür dilemek için Akçaabat'a geldik. Akçaabat'ta ne yiyecek?
Cemil Usta'da bakacağız.
Cemil Usta'da fındıklı baklava mı yiyecek?
Fındıklı baklava.
Fındıklı baklavası güzelmiş. Baklava yedik. Güzeldi.
Akçaabat Cemil Usta.
Beğendik mi?
Ben beğendim.
Tamam. Ne kadar ödedin?
Bir porsiyon baklava, altı dilimden mürekkep, dört çay, iki çayı hediye, iki yüz on lira.
Afiyet olsun.
Hediye değil de şey diyelim, ikram diyelim ya.
Eyvallah. Akçaabat sahilde biraz ayaklarımızı açalım, yürüyelim. Güzel yer ya. Kuzeyden selamlar.
İstikamet off.
Of ulan of.
Off ki off.
Namazı kaçırmamak için bu camiyi gördük. Namazı kaçırmamak için duralım. Bir de namazımızı eda edelim. Çarşıbaşı Hanife Hatun Camisi gayet güzel. Dün geceyi Of'ta Ercan abinin evinde geçirdik.
Cuma.
Cuma, Cuma pazarı köyünde geçirdik. Çok güzel bir evdi. Ercan abi de bizimle beraber. Ercan abi.
Şu an Anzer'deyiz, Anzer'de.
Şimdi Anzer'e doğru yola çıktık. Gerçi geldik.
iki bin sekiz yüz rakım da herhalde burası. Anzer, Ballıköy, dağın zirvesindeyiz.
Şeyma, Şeyma yengemizin tabiriyle Allah'a yakınlaştık.
Evet.
<laughs> Çok yukarıda, çok.
<laughs>
Neyse.
Ama ben bu arkadaşın farkındayım. Altın elli gelecek diyor. Ben ne bileyim onu hoş. Emre aramaya. Neyse o arada bu e, Geldi abi amcaoğlunun oraya kas çekti bir adam. Bir daha böyle şey cezi. Allah Allah dedim ya bu adam kim?
Ha buraya bir bak da ya.
Ayarım bozuldu.
Çıktık bulutların üstüne ya. Ayarı mı bozuldu? Evet. Kıymetli arkadaşlarımız, Çakıroğlu Yaylası'na son dokuz kilometremiz kaldı. yirmi iki dakika sonra Çakıroğlu Yaylası'ndayız. Hayrat'ın Çakıroğlu Yaylası. Bugün İsmail Türüt ve diğer yerel sanatçılar katılım sağlayacak. Bizleri de davet ettiler. Biz de davete icabet edeceğiz. Ha bu kadar güzellik bir yere olur mu ya? Buzağlara bak, buzağlara bak. Gördün mü ne kadar güzel.
Dertli dertli çalarsın da benden sevdali misin?
Dertli çalarsın da benden sevdali misin? Dertli dertli çalarsın da benden sevdali misin?
Dertli dertli çalarsın da benden sevdali misin?
Onu biliyor musun? Profesör Doktor Emin Gürsoy Ergenekon davasında mahkeme başkanına diyor ki, sayın mahkeme başkanı, ben Rizeliyim. Bizde diyor küfür yok ama sövmek var. <laughs> Şarkıyı mı söyleyeceğim?
Söyle söyle.
Şeytan adam meşhur yapacağın kabali, o gelince bozuldu komşuların morali. Dargınım eminem lanet ben kelam olsun da bu sebepten bütün dostlara selam.
Vardayım aman aman, işler bozuk, vardayım yarım, yarım işler bozuk, vardayım yarım, yarım.
Ayağına kimle bağlı aman aman, eridi yürek yalı yarım, yarım eridi yürek yalı yarım.
Ne bağlı aman aman, yürek yavrum, yarım
İsmail Türüt'ü yaylada dinlemek de varmış. Emre kardeşime teşekkür ediyorum. Bana bu şans sağladığı için. Ve beklenen an, oğlum şunu
Kayıtla.
Bek
Kayıttayız.
beklenen an geldi.
Evet.
Türüt duymuş geldiğimizi. Dedi siz oradaysanız ben size doğru geleyim. Bir iki türkü söyleyeyim. Gürkan da bizimle. Emiroğlu, Gürkan Emiroğlu.
Ne?
Var mı söylemek istediğiniz?
Siz, sizin de söyleyecekleriniz vardır Gürkan Bey.
Bunu paylaşmayacağız. Bunu paylaşmayacağız. Hatıra olsun diye söylüyorum. Hoş geldiniz de, beş gittiniz de. Benim benim sandalyemi aldı ama.
Neredeyiz şu an Gürkan?
Sünüs'teyiz abi.
Sesin çıksın. Nerede?
Sünüs'teyiz. Sünüs'te Çakıroğlu Yaylası.
Burası Sünüs diye mi geçiyor?
Evet, Sünüs Çakıroğlu Yaylası'ndayız. Sünüs Çakıroğlu Yaylası'ndayız. İsmail Türüt'ü bekliyoruz. Şimdi çıkacak İsmail Türüt. Evet. Evet, geliyor.
Gittikten sonra sevdalık ne sarayı sarayı. Senin yüzünden açtım kız evdekiler arayı. Onun yüzünden açtım evdekiler arayı. Yaptım sana kafayı, yaptım sana bay. Yaptım sana kafayı, yaptım sana bay. Sen onun için terk ettin küstüm akrabayı. Ne olur kesme benden selam merhabayı. Hay hay hay.